Dostlar gene güzel bir yerdeyiz. Gene devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kare oyma. Burada mihrabı vermiş. Mihrabı verdiği zaman buraya geldiğimiz zaman şurada da bir mihrap var. Odayı temsil ediyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Burası zamanında dönem soygunu yemiş. Tüm burası arkadaşlar mezar odalarıyla mevcut içeride. Şu anda da içeri girmek istemiyorum. Sadece dışarıdan bir yüzey çekim yapacağım. İşaretleri görüyorsunuz. Burada aynı mezarı temsil eden. Burası da zamanında soygun yemiş bir mezar odasıymış. Tabii çok olmuş burası, görüyorsunuz. Bir odaymış. Ama çok harika bir yer. Tam bir metropolmuş zaten bu tepe. Yani mükemmel bir yer. Şurada bir sunağımız var. Burada da bir sunağımız var. Su oval kısmını bu tarafa vermiş. Odamız da burada açılmış zamanında, gördüğünüz gibi mezar odası. Gördüğünüz dostlar. Buradan gelelim. Burada da kare oyma yapılmış. Oval kısmı bu tarafa vermiş. Yönleri size gösteriyorum özellikle arkadaşlar. Şuradaki sunak oval kısmı burayı vermiş. Yukarıdan hafif akıntı bir kanal görüyor musunuz? Burası da zamanında bir mezar odasıymış. Burası da zamanında açılmış dostlar. Çok güzel yer. Böyle gidelim. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Tam burası bir metropolmuş. Burası tam bir metropol şehirmiş ha. Şöyle yukarıdan mı aşağıdan mı bakalım? Bu tarafa mı bakalım? Tepeye de bakacağız da. Şöyle bakalım. Evet. Oo. Aynı şekil. Burada bak mezar işaretleri. Odayı veriyor. Odayı veriyor. Şurada da bir odayı veriyor. Oval kısmı aşağısı. Gördüğünüz gibi burada oda açılmış. İçinde bir şey yok değil mi şu anda? Of, düşüyorduk. Oo, odaya bak. Başkan burası harikamış ya bu oda. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burası da bir odamış. Burası da zamanında açılmış. Buradan çıkalım. Şunu bir tutar mısın? Şöyle şu odaya doğru. Orada benim şey vardı. Versene onu sen tut. Şu mezar odalarını çeke dursun. İçini çek. Bayağı harika bir yer ha.
Şuradakini de çek. Şunu alayım. Şuradaki var ya. Görür.
Gel buraya farklı.
Burası güzel mi?
Hmm.
Tamam. Arkadaşlar burası da yukarıda oda işareti. Yukarıda oval kısmı aşağısı. Burası da bayağı büyük bir odamış başkan. Oo. Şurada sunaklar görüyorsunuz parke. Burası da büyük bir oda. Burada bir aç bu yana giden bir oda mı varmış? Ha, senin telefon lambasını bir yaksana şurayı bir. Gözüküyor mu? Feneri almadık da. Şurayı buradan bir oda açmışlar. Bak gizli oda. Demek ki oluyormuş işte odalarda bir gizli oda oluyor. Görüyor musun? Bak. Geçişe bak. Bak, odaya bak nereye gidiyor. Bak koridoru görüyor musunuz? Kaçmalı. Odadan odaya geçiyorsun. Kaçmalı bir oda fena yapılmış. Oo, görüyorsun. Çok güzel bir... Oo, daha nerelere kadar gidiyor. Arkadaşlar süper yer. Bak bu taraftan da bu tarafa da geçmeli var. Görüyor musun? Orayı da açmışlar. Büyük bir oda. Gerçekten de. Bak arkadaşlar burada yaşıyorlarmış bu şekil. Ama bir şey olduğu zaman başkan buradan kaçış yolu varmış o tarafa. Kaçış yolu varmış. Öyle gelelim. Benim o şeyi unutma, beyaz şeyi. Eline aldı. Yani oradan odadan geçtiği zaman bu zemin, bunun altı tüm oda. Burada da bak odaları vermiş. Bunun altı tüm oda demek istiyor. Bu odaların başka girişleri var mı bu taraflarda? Bakalım. Oo. Burası da bir oda. Başkan. Başkan. Burası fena. Buradaki daracık yerden nasıl geçiliyormuş? Şurayı tutsana bir lambayı. Gidemeyiz ama değil mi? Oo.
Bu yana dönüyor. Şöyle tut. Oo, görüyor musun? O tarafa doğru gidiyor.
Dolmuş biraz.
Burası dolmuş biraz. Görüyorsun arkadaşlar odaları. Odadan tünel şeklinde içeride gezebiliyorsun. Bu koca şeyin altı bence burası şeymiş ya. Orası mezar oturma yerleri. Burada da her odada bir kaçış varmış, görüyor musun? Şu işçiliğe bak ya. Şu güzelliğe bak gerçekten de. Ya şuradan bir şey olduğu zaman kapı kapalı, buradan alttan tüne şeyin içine giriyorlarmış. Bu koca şeyin içine bir kale gibi yer kullanılmış burası. Burası Roma mıydı, Bizans mıydı? Roma değil mi? Roma, Roma. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada da bir oda mevcut. Bu oda ama iyi değil o kadar. Kaçış yeri yok bunların. Bunlar yüzeydeymiş. Ah, burada var kaçış yeri. Evet, içeri giden. Görüyorsun. Buradan çıkış yeri. Buradan çıkıyormuş. Kaçış yeri.
Yukarıda oda var.
Oda var yukarıda değil mi? Yukarıda bir oda daha var. Burası kaya bloğu değil mi? Evet bak. Yukarı odaya çıkıyor. Şuraya yukarıdan bakalım. Aa, evet güzel. Ne süper yermiş ya. Evet. Aşağıdan yukarı çıkıyormuş. Görüyorsunuz arkadaşlar, aşağıdaki odadan buraya çıkıyor. Peki buradan da bu tarafa gidiyormuş. Ama zamanında yıkılmış. Ne? Ne, çökme yapmış. Evet. Gerçekten de tam bir, ben sana söyleyeyim, tam bir metropol. Şuraya bak. Burasının altı tüm bir oda. Buranın altında geziyorsun. Tüneli gösterdim ya arkadaşlar. Yani şu işaretler içeride bir tünel olduğunu bize söylüyor. Tüm tünel altı içerisi bu odaları söylüyor. Evet işte onlar tüm tüneli, tüm buranın bu oda olduğunu bize gösteriyor. Çok güzel bir harika yer gerçekten ya. Arka tarafa nereden çıkarız? Şuradan. Burada da tünel sisteminde görüyorsunuz. Sanduka mezar olduğunu işaretini bize veriyor. Burada görüyorsunuz. Açılmış. Çok yüzeydeymiş ama. Buradan gelelim. Hı?
Orada var mı mezar? Buralarda bir mezarlar dışarıda yüzey mezar olduğunu, yüzey mezar olduğunu bize söylüyor. Bak burada kareler varmış. Ama burada açılmamış şu bölümde mezarlar hala mevcut dostlar. Baktığımızda sadece kolay bölgeler tarih olmuş görüyorsunuz. Evet. Bu tarafta buralarda açılmış mezarlar. Buralarda da çok yüzeydeymiş arkadaşlar buranın mezarı. Şöyle bakalım gel. Bak burada en önemli noktayı görüyor musun? En önemli noktalar görüyorsunuz burada odaların olduğunu, bir koltuk gibi yapılmış, karşı tarafı gözetliyor mezarları. Mihrap gibi şekil verilmiş dostlar. Şu kayada işçiliğe bak arkadaşlar. Buranın altı tüm oda olduğunu söylüyor, görüyor musunuz? Şunun güzelliğine bak. Harika bir yer arkadaşlar. Süper bir yer gerçekten de. Mükemmel bir yer. Mezar belli mi? Burada bak mezarların olduğunu söylüyordu dedim yani, oradan koltuk taşı gibi oturma yerden mihraba bak. Şurayı bakalım. Burası zamanında açılmış. Burayı bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi burada da köşe taşları mevcut. Burası da zamanında burası açılmış. Burası da çok olmamış açılalı ha, ben sana söyleyeyim. En az geçen yıl açılmış burası. Gördüğünüz gibi burada da açılmış. Buralar tüm açılmış arkadaşlar. Yeni açılmış buralar. Tüm köpürtaş görüyorsunuz. Diyorum ya, bu alan, şu tarla da dahil, şu yamaçlar komple bir metropol. Gerçekten de bir metropol. Bir şehir burası arkadaşlar.
Civarın en büyük şeyi.
Evet, bu civarın zaten en büyük şehri dediğin gibi metropol yani. Roma'nın bir yaşam, çok kaliteli bir yaşam yeri olan yermiş burası. Evet, şurayı bak buradan. Oo. Bak burada zemin altı. Gördün mü? Odaya iniyorsun. Nasıl yapmış sistemi bak. Bak. <clears throat> Gidiyor mu bu? Altı. Görüyorsun. Bak böyle. Burası da bir odaymış. Görüyorsunuz. Ana kaya tabakası burada bu şekil delinmiş. Delindikten sonra görüyorsunuz. Burası da bir odamış. Burada da karşıda odamız işaretini vermiş. Burası da zamanında bir odamış ama burası çok tarih olmuş ya. Burası da bir odamış. Evet. Görüyorsunuz. Bu kayanın içini o zamanki teknolojiyle nasıl oymuşlar görüyor musunuz arkadaşlar? Bu havalandırma onlar. Bak yukarısını görüyor musun? Havalandırma. Hı? Kanca gibi yapmış bir şey bağlıyorlarmış onu o zamanında. Belki de çocuk sallıyorlardı o zaman. Sal gibi. Adamlar yer, yani burası bir şehirmiş. <clears throat> Burada da aynı bir tane oda varmış. Görüyorsunuz gene ana kaya tabaka. Kaya aynı şekilde delinerek altı oda yapılmış arkadaşlar. Burada da suna oda dediğimiz mezar görüyorsunuz. Burada küçük suna, oval kısmı nereye vermiş? Burada bir murç izi var bak arkadaşlar, her zaman diyorum ya bak. Burası sunak. Şurada bir murç izi var. Murcun yönü neresi? Burası. Buraya geldiğimizde altta zemin altı odası. Gördünüz mü dostlar? Orada da altta odaların olduğunu söylüyor. Buranın altı bir yeraltı şehri gibi mezar odaları, yaşam olmuş arkadaşlar. Tüm buralarda. Yani o kadar süper yermiş ki burası. Görüyorsunuz gene burada da bir oda. Burası da bu mezarmış, zamanında açılmış burası. Altta bir oda var işte burada. Burası mezarmış, zamanında açılmış. Harika bir yerler ya. Daha güzel videolar gelecek. Burada da altta, zemin altı odada mezar olduğunu bize söylüyor. Şurada da mihraplarımız. Şurada da bir odamız var. Görüyorsunuz. Burada da zamanında bir mezar açılmış. Orada da mihrap işaretimiz var. Altta odaların olduğunu söylüyor. Şu karşıdaki işaretler altta odaların ve tünellerin olduğunu bize bildiriyor dostlar. Gördüğünüz gibi. Başka var mı göstereceğimiz yerler? Şurada var. Burada altta odaların olduğunu söylüyor. Buraya geldiğimizde bu düz alanda burada da bir oda açılmış. Mezar odası. Evet. Görüyorsunuz. Burada da bir mezar açılmış. Görüyorsunuz. Dar bir şeklinde içeri gidiyor. Aynı şekil. Görüyorsunuz. Zemin altı. O zamanki teknolojiyle adamlar nasıl oymuş görüyorsunuz arkadaşlar. Süper bir işçilik olmuş. Üstlere çıkalım.
Buralarda çok zemin altı oda mezarı var burada kaçan. Buralarda da açılmış herhalde bak üstlerde. Evet. Burada bak sunak işaretimiz var. Sunak işaretimiz oval kısmı bu yönü veriyor. Bu yönden de geldiğimizde buradan da aynı şekil bir tane oda işareti var sunak gibi. Oval kısmı bu tarafa vermiş. Burası da büyük bir oda. Oo. Bu süper bir oda burası ya. Görüyorsunuz dostlar. Burada odaların da altta olduğunu söylüyor şu sunak işaretleri. Başka şunlar var ya bak. Altta daha odaların olduğunu söylüyor bize. Görüyorsunuz burada da bir oda varmış. Aşağı kadar iniyor. Delik var işte oda, buradan aşağı iniyorsun. Kapatılmış burası. Yani şu işaretler, şunlar, şu sunak işaretleri baktığımız zaman bak oval kısmına çok dikkat edin. Bu yanı, şu yön bu yanı, şu yön bu yanı. Buradan da aşağıdaki odaya iniyorsun arkadaşlar, mezara. Görüyorsunuz. Böyle bir güzel bir sistem yapılmış. Gerçekten de süper bir sistem yapılmış. Mükemmel bir yer ya. Belki bu zamana kadar görmediğiniz en iyi yerlerden biridir gördüğünüz. Çok güzel bir yer dostlar. Anlatım da güzeldir inşallah. Sunak işaretlerimiz orada yerde. Yönü bu tarafı, buradan da aşağıdaki odaya iniyorsun. O yüzden diyorum ya sunak, kare oyma, burç izi, küçük oyma, bunların yönüne bakarsanız mezarın yerini her zaman tespit edersiniz. Buradan çıkalım. Buralarda var mı tepelerde? Şu orada var sanki. Burası bence bu çevrenin en büyük şehriymiş. O zaman Roma'nın yaşadığı en büyük şehirmiş burası. Buradan da üstüne çıktık dostlar, görüyorsunuz. Üstü şöyle. Altta görüyorsunuz tüm sunakları. Buradan hem gözetlemesini, zirve gibi yer burası dostlar, tam bir zirve. Hem gözetlemesini yapıyormuş buradan. Hem de yaşam alanlarını, hem mezar odalarını burada komple böyle yaşamlarını sürüyorlarmış. Görüyorsunuz kesmeleri, işçileri üstten blok halinde kesip oturtturma. Burada da bir sunağımız var. Oyması burada. Burada da bir oda varmış. Gördüğünüz gibi. Burada da zamanında tepesinde bir tane bir mezar varmış. Burası da açılmış. Burada kesmeleri görüyorsunuz. Yön vermiş. Burada aşağıya iniliyormuş. Görüyorsun. Burayı nasıl kesmiş şu kayayı.
Teknolojiye bak ya. Şimdiki teknolojiyle bunu zor kesersin. Gerçekten. Nasıl kesmiş. Burada görüntülerimiz bu kadar dostlar. Daha var mı görüntüleyeceğimiz? Yeter. Şöyle zirve. Güzel bir yer, harika bir yer. Kesimleri görüyorsunuz. Buraların altı tüm bir kale gibi kullanılmış ve odalar ve mezarlarla mevcut. Öyle bu şekil bir yaşam sürmüşler arkadaşlar. Bir dahaki videoda diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like'larını unutmayın. Hoşçakalın. Selam dostlar. Yine güzel bir yerdeyim. Bugün sunak oyma haç işaretinin çözümünü yapacağız. İlk başta istersen gel bir haçtan başlayalım. Hacı bir ölçelim. Ondan sonra sunağın yönünü, mezar nasıl bulunur onu bir ölçelim. Sen şunu çekerken ver bana şeyi. Sen hacı çek, ben şurayı ölçelim şimdi mesela. Yukarıdan başlayalım. Şurası 4 santim değil mi? Şurası da 4 santim. Şurası da 4 santim. Aşağı geldiğimiz zaman 8 santim değil mi burası? Burası 8 santim. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bu yanlarda bu tarafa yön verilmemiş. Bu tarafa yön verilmemiş. Bu tarafa, bu tarafa da yön verilmemiş. Bu tarafa da yön verilmemiş. Burada aşağıya vermiş. Burada ne demek istiyor? Burada diyor zemin altı bir mezar var demek istiyor. Mesafesi çok uzakta değil. Yön vermemiş, aşağıya vermiş. Ne yapacağız? Bu haç işaretine şimdi arkamızı döndüğümüzde yüzümüzle bu yöne bakacağız. Bu yöne bir bakalım. <clears throat> Bu yöne baktığımızda şu tabaka hemen karşımıza çıkıyor. Gördünüz mü dostlar? Bu tabaka tam karşımıza çıktı. Gidelim bu tabakada bir araştırma yapalım. Buraya geldiğimizde burada bir sunağımız mevcut gördüğünüz gibi. Baktığım yönde acı sırtıma dayanıp yüzümü vurduğunda, yön vermediğinde, aşağı toprağa verdiğinde, yanlara verseydi yanlarda arayacaktık. Yukarı doğru verseydi yukarı hedefi arayacaktık. Bu taraftaki sol tarafa verse sola gidecektik. Ama burada aşağıya verdiğine göre, toprak altında zemin altı mezarı verdiğine göre ya da defineyi de temsil eder aç. Ama burada sunak olduğu için bu %95 mezar arkadaşlar. Şimdi bunun sunağını bulduk. Baktığı yönde sırtımızı ne yaptık? Haça döndük. Haçtan sonra baktığımızda karşıda tabakada şeyimizi bulduk, sunağımızı. Şimdi buradan geldiğimizde sunağın oval kısmı nereye veriyor? Şu, görüyorsunuz, şu yönü veriyor bize. Bu yönden geldiğimizde burada bir görüyorsunuz.
Bunun adı sanduka mezarı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şurası kesilmiş. Kesildikten sonra burası da oturtturulmuş. Oturtturulmuş. Burayı kadar geliyor. Süper bir işçilik yapılmış. Bu kapak görevi yapıyor. Tabi yıllar geçmiş üstünden. Bunu bu şekilde kaldırdığın zaman bunun altı bir adet. Şu anda burada bir adet mezarımız mevcut. Sanduka mezar. Bunun da bir çözümünü yaptık dostlar, gördüğünüz gibi. Daha bu çevrede bazı işaretlerin çözümünü yapacağız. Sunak işaretini her zaman dediğim gibi oval kısmı, oval kısmının baktığı yön neresi? Gördüğünüz gibi kesilmiş sanduka mezarı burada gözden kaçmadı. Gördünüz mü arkadaşlar? Buradan da haç işaretimiz burada. Karşıda blok kaya yapılmış. Gördüğünüz gibi. Haç işaretinin sadece yanları yukarısı değil, sadece aşağıya veren yönü vermiş. Yönden de aşağıya indiğimizde, karşıya baktığımızda sunağımız orada, mezarımız orada. Şimdi burada daha başka çevrede bir araştırma yapalım dostlar. Başka bir işaret çözümlerinde size örneklerle gene devam edelim.